Arkadaşlar şimdi biz Sude'nin evine geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Sabahtan beri götümüz bir yerlerimiz. Ha? Ha doğru. Evet arkadaşlar.
Çekmiyorsun.
<laughs> Şimdi Sude'nin evindeyiz.
Ama biraz gitmen lazım.
Benim saçımı düzleştireceğiz. Evet arkadaşlar, ben, e, Suden benim saçımı düzleştirmeye çalıştı. Çalıştı ama. Çünkü saçlarım o kadar gür ki asla.
on dakikadır üç tane tutam için uğraşıyorum arkadaşlar gerçekten.
<laughs> Ve düzleşmedi. En son bir şeyler denedi. O da olmadı.
Hadi böyle biraz kay. Ben oraya geleceğim çünkü.
Gel. Oh kanka.
Sakin ol.
<laughs> Yıktım ben burayı.
Bekle.
Evet arkadaşlar, Suden bana bunu hediye etti. S yazıyor. S benim artık.
Sen şeyi aç.
Benim artık.
Sen şeyi açabiliyor musun onu bir şekilde şeyle? Bekle. Hidrojen şeyi var mı? Bilmem helyum gazı mı?
Hediyeli misin? Olur. Pipetle oluyor mu?
Evet.
Oha lan.
Bekle.
Ya adam işte, görüyor musunuz? Evet arkadaşlar.
Ben nerede? Onu aç, içinden pipet çıkıyor onun.
Ha pipet çıkıyor mu?
Hı hı.
Ha bak şurada bir şey var.
Evet evet o pipeti.
Uzun bir şey. Tamam.
Sonra şişirirsin.
Halledeceğiz. Tamam.
Ha.
Şimdi ben Suden'e makyaj yapacağım. Suden'in haberi yok. <laughs> Bu arada ben Sude, bu Suden. Ne? Ne? Suden Nergis.
Bunu bir yere paylaşma.
Paylaşacağım.
Al işte.
Paylaşacağım. Zaten bir nokta sekiz abonem falan var. Tamam. Şimdi ne yapacağız? İlk ben ablaya bırak. Hiçbirinin ne olduğu hakkında fikrim var. Bu dudak kalemi.
Bir çık be.
Kanka ilk neyle başlayacağım?
Krem.
Hangi krem?
Sana makyaj yapacağım ben. Pardon.
Hadi şimdi
Kanka kremi al şimdi oradan moru.
moru alıyorum. Bu arada Suden Blackpink fanı. <laughs>
Evet. Hayır arkadaşlar yemeğim iki bin yirmi üç yıldan kaldı ya. Ha böyle paylaşacaksan en baştan başla.
Çok... Hayır paylaşacağım.
En baştan başla. Açık halinde mi paylaşacağım?
Hayır oğlum. Ben başlattım bile videoyu. <laughs> Evet arkadaşlar.
on dört dakikada ne yapıyoruz biz?
Bilmiyorum.
Bunu paylaşma sakın ha, öldürürüm seni.
Tamam Suden Nergis.
Hı.
<laughs>
Bir de okuldaki arkadaşların izliyor mu?
Aa. Yo. Sadece bir rojda, rojda falan. Bulem. Bulem'in şeyi yok.
YouTube.
Şeysi yok.
YouTube hesabı mı?
Yoğurtu besi. Yoğurtu besi. Aa ben bunu görmüştüm. Hayır bu like'ın da. Bu değil. <laughs> Neyse. <laughs> Hadi gel. Biz bunu nemlendireceğiz şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Korku yavaş sakin ol kanka. <laughs> Hafif hafif yardım bana. Çok çok.
<laughs> Üf, tamam ye işte ya. Ben niye uğraşıyorum?
Kanka çenemle burnum niye dışladı?
Üf, eziksin çünkü. <laughs> Oğlum bunun burnu çok güzel bu arada.
Tamam ben sana süreceğim.
Ya git kendin sür ya.
Tamam şimdi çıkar gözlüğünü. Sıra bende. Aa, dağıtmayı kendimiz yapalım da gel bana.
Tamam hadi ay.
Kız aç. Ha, dur paylaşmayacağım. Paylaşalım değil mi?
Hmm.
Pislik ya.
<laughs>
Ben niye bunu senin şeyinden faydalanamıyorum? Dağıt.
Tamam dağıtalım.
E bu elimiz temiz yemeği ederim arkadaşlar.
<laughs>
Az önce tuvaletten çıktım. <laughs> Şaka. Tuvalete girmedim. <laughs>
Oh my god. Birlikte yıkadık ellerimizi.
Eh.
Yani.
Sümük. Kendi balgamımı attım. Bulaşık. Bulaşık nereden çıktı? El yıkama sabunu.
Abo.
Göz pınarına bak be.
<laughs> Bu ne?
Krem.
Ana. Burnuma bak oğlum. Tamam ya oldu işte daha ne.
Sen gözükme, ben gözükeceğim. Ama gözükmüyorum ama.
Ya sen gözükmüyorsun. Biraz üstte.
Ha, hiçbirimiz gözükmüyoruz şu an.
<laughs>
Ya. <laughs> Ben beni sevmedim bu kadar açık etme telefon.
Kanka dur sen ayarlamayı bilmiyorsun. Al.
Oha. <laughs> Tekne yaptı. Ya şu pislik gözünü al şunu.
Abi YouTuber'lık böyle.
Hep gözüm güzel bu arada, o yüzden.
Kanka ben çene şuram falan sürüyorum.
Tamam.
Açtık tamam aldık ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yine fondöten süreceğiz, tamam mı?
Ama bu olmaz ki.
Ne?
Yani çok fazla sürdün nemlendirici kremi.
İyi olur. Sen ben iyi bileceksin. Belki otuz beş lira aldığım için ben <laughs> bir sanki şaka etmiyor. Beni kazıkladı abi. Ablam abim hangisiyse.
Hı, öyle. Tamam. Tamam ya oldu işte daha ne istiyorsun?
Okey. Ya.
Tamam ben böyle olacağım.
O senin kadar sür.
Tamam gel sürelim sana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay, ben yayacağım.
Hayır.
Evet.
<laughs> Ne kadar mısın?
<laughs> Evet.
Küçük olabilirsin. Olabilirsin istediğin kadar.
Gelmiyor ki ama.
Kanka salak mısın? Öyle sıkıldırıp fondöten mi görürsün?
Onu kanka
<laughs> Oha.
buladım.
Oha.
Kanka bunu. Ay bunadım.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Ya sen bekle. Nasıl desin işte.
Bak annem falan çağırırsa saat kaç? yedi kırk beş çağırmaz daha. Evet arkadaşlar.
Tamam bu var. Bu ne elinde dağıtıyorsun?
Kanka. Ha doğru tamam. Şimdi düzgün doğru. <laughs> Şey, neydi lan şey bir şey make-up vardı.
<laughs>
Sana porselen makyaj yapacağım kanka. Şeydeki Madonna piercing al, gözünü kapat.
Bir de ciddi mi?
<laughs> Her an bir yerlerine girebilir çünkü.
Cildimin içine bir şey çıkarsa seni öldürüyorum.
<laughs> Ağlamayacaksın.
Kanka bu ne? Dur sakin ol. Ah.
Ay dur pardon. Şeydeki kuafördeki ablalar gibi <laughs> mahalle kuaförü.
Kanka dur tipe bak.
Dur bekle ben açayım.
Ya düzgün dur. Ben sana atacağım. YouTube'da izlersin.
Oha ya bu ne? Ya ne yaptın Sude bir dur.
YouTube'da izlersin.
Bir.
Kanka vay işte. Güzel güzel.
Ben sen çıkmıyorsun sen. Okey.
Senin kameran daha güzel. Ama yapacak bir şey yok. Senden video alamam.
Bir.
Oğlum çok güzel dağıttım lan. Bana bak. Bana bak kanka, ben de bak. <laughs> Yaydım oğlum.
<laughs> Bu kapatıcı değil.
Kanka. Tam bu arada yayıldı. Vallahi yayıldı. Kanka hiç bok fark etmedi bu arada. Al işte. Al sana fondöten.
<laughs> Ellemek var mı?
Kanka. Evet. Ya arada. Arada sırada.
Okey şimdi ben de.
Tamamdır Suden Nergis. Kanka tipe bak. Hadi.
Ne diyorsun?
Tamam oğlum. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız lan. Kanka iki telefon olunca. Kanka ne yaptın kanka?
Bana bak bana. Oh baya badana.
Kanka sıçtı sıvada gibi hissediyorum ama.
<laughs> Okul makyajı.
<laughs> Hocam şuradan kalma. Kanka bizim okulda bir kız var ama bildiğin bembeyaz sürüyor.
Kanka korkuyorum anlatma.
E, itiraf sayfasında dört beş kişi öyle böyle dalga geçmiyorlar. Kimse uyarmıyor falan diyorlar kıza. Kanka kız bildiğin yüzü bembeyaz, e, teni teni esmer.
Ee? Ay.
<laughs> Şey yere düştü, yeni şey alıyor. Ezik.
Okey.
Tamam hadi.
Dur ben alayım da.
Tamam.
Pislendi mi? Ay evet.
Hadi poz ver. Neyse en son yapalım. En son. En en son.
Ay yeter artık düşme.
<laughs>
Gel.
Oh my god.
Dön bana. Pom pom pom. Kanka benim yan profilim çok kötü. Sakın bunu paylaşma.
Kanka senin yan profilin çok iyi.
Kanka ben gıdığından bahsediyorum.
Kanka benim gıdığım yok mu sanki?
Yok. Yalancı. Pislik.
Yok mu? Ağzıma açıyor.
Ay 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 ay.
Hadi hadi. Şeytan taşlıyor sanki.
<laughs>
Burnum kırıldı.
Burnum kırıldı. Burnum kırıldı.
Oh.
Bana da. Bakın ben güzel yedirdim bunu.
Yedirdim. Dur. Dur dur kızım.
Ağzını açıyorsun bir de ağzıma içe sok diyorsun yani. Böyle böyle. <laughs>
Bir de annem beni böyle görüyormuş.
Bir şey olmaz. Okey.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Kapatıcılar.
Açıkta.
Hmm.
Aa, bunun aynısı bende var.
Ama al bunu. Kanka bunu alalım, kanka bunu alalım. Kanka var ya, insan ruh yapıyor, ruh öyle bir açıklıkta al.
Oo.
Bekle dur. Bekle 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 bekle, düzenli olmayı severim.
En sevdiğim, en sevdiğim. Harika. Şimdi.
Biraz daha fazla sür. Aa acıdı.
Ay pardon.
<laughs>
Biraz daha fazla mı süreyim? <laughs>
Kirpimi içine ettin.
Düzgün dur.
Aa acıyor.
Tamam, Lara. Üf, tamam ya. Sen de ne nazlandın kızım. Tamam. <laughs>
Odamın içi kelebek uçuyor bu arada arkadaşlar, özür dilerim.
Mama.
Ya, dur.
Ben düzgün yapıyorum.
Yavaş.
Tamam ya. S M M Suden Nergis. Abi temiz iz iste. İste. <laughs> Epilepsi mi geçiriyor?
<laughs>
<laughs>
Öncelikle sakin olsun. Gözüm kapalı. Bitti mi?
Tamam bitti.
Ben ellemeyeceğim. Oha, su bu ne?
<laughs>
Su bu ne? Su da dağıtamamışsın ki. Gel buraya.
Abi dağıttım işte ya. Daha ne istiyorsun? Sakin ol.
Bana bak. Kanka bana bak.
Maşallah kanka. Maşallah. Kanka sıçtım yüzüne.
Kaçak at. Bu ne kutuma bak.
Kanka. Hayır ya, yapmak yok.
Tamam. Kanka yan profilime emoji ekle, tamam mı?
Tamam.
Yemin et.
Tamam.
Kanka telif atarım. <laughs>
<laughs>
Ay kanka boynuna kadar gitti vallahi. Dudak yapma biliyor musun? Ne nasıl yürüyor lan sen benim? Bana bak Sude, bana.
Kanka sok gözümün. Ah. Acıyor.
Abartma Sude.
Kanka gözümün içine sokuyorsun.
<coughs>
Kanka öldüm. Aa.
Bakın. Okey.
<laughs>
Ben Tamam.
Kanka tipe bak. Korkunç lan. Tamam şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Pudralayacağız kanks.
Oo. Oğlum sen niye bak, bak kötüleri kullanma mısın?
Çok kötü zaten bu.
Ha, tamam.
Aç artık. Tamam, bunu neyle yapacaksın?
Al.
Ha, bununla.
Ya sen sadece sür çünkü pudra fırçasıyla dağıtacağız, tamam mı? Sadece sür.
Tamam. Nereden sürüyordum?
Ne bileyim.
Gözlerine falan. <laughs>
Ama şey yap istersen.
Dur, olmadı. Gelmedi. İşte ya, yüz mü yüz. Tamam oldu. Al.
Dağıt.
Şimdi dağıtayım. Oh, hanımefendi siz bana kapı bırakın. Oh. <laughs> Tipe bak. Oo. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Oldu işte kanka, saçına başına her boka bulaştı biliyor musun? Oğlum çok güzel oldu lan. Podyuma mı çıkarsın sen?
Sude. Ben videoyu sana atacağım, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam.
Ben buradayım. Ama ben çok korkunç çıktım çünkü.
<laughs> Tamam.
Tamam. Ya bu da... <laughs> Ya.
Tamam oldu ya.
Tamam.
Tamam. Korkuyorum.
Bana bak bana.
<laughs> Korku sıçtım.
Bana bak.
Murat her tar- her tarafıma kar spreyi sıktı.
Neden düzgün dağıtmışsın?
Bir de marketteyken videosu var. Neyse.
<laughs> Onu da YouTube Short'ta paylaş Sude. Hı. Sen bu üstü çamaşırı at bence.
Oo, yarın okula giyeceğim kanka.
<laughs> Sümüklü sümüklü.
Almayacağım. <laughs>
Tamam. Şimdi dağıtacağım Sude, anlıyor musun?
Anlıyorum. Kanka.
Ha bir çık da Sude.
Kanka bak. Yemin ederim bu hesabı biri görüp ben, benimle arkadaş veya sevgili olmaya devam ederse hayır.
Ya. Ya annem babam biliyor mu YouTube'u?
Vlog çekeceğim diyorum, çekiyorum da
Salak.
ağzıma soktu. Kanka görüp beni hala sevmeye devam ederse bir insan ya <laughs> sen zaten
Ben severim kanka. I love you. Tamam.
oh my god, gözüm açılmadı. Tamam şimdi ne yapacağız?
Far. Üç tane far var, tamam mı? Ben gözümü kapatacağım. Sen istediğini seç sür. Tamam mı?
Tamam.
Bekle, far fırçasını vereyim sana. Dur dur bekle.
Bekle, üçüne de bakmam gerek.
Al. Ben sana far fırçasını seçeceğim şimdi. Nerede benim far fırçası? Ha bu. Kanka bana söyleme ama gösterme.
Hmm. Tamam. Kapa gözlerini kanka.
Hı hı.
Kanka ben tahmin ettiğim bir şey değil. <laughs> Kanka ben tahmin ettim.
Şşş. Kendi bana bırakıyorsun. Kendi bana bırakıyorsun.
Söyle ne yaptın?
Kanka.
Söyle. Hmm.
Kanka bana sakın sinirli bir şey. Aa, doğru geçiyor ama olsun sürmesen.
Hmm. Pardon.
Karıştır karıştır. Oh.
<laughs> Bok etti far paletimiz oldu.
<laughs> Evet.
<laughs> Yeter mi?
Tamam yeter.
Tamam dur, kapa gözünü.
Tamam.
Heh, bunu kalsın da.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Elimi açtı şey.
Kapa. <laughs> Kapa gözünü.
Tamam.
Bakma.
Bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum.
Hı, iyi gel.
İnşallah düzgün bir şey sürüyor. Keşke yeşil falan olsaydı ya, onları sürecek. Niye yeşil farın yok?
Annem de var.
Ezik misin?
Belki daha açmadan. Daha bitmemiş çünkü.
Aa. Oğlum sıçtık lan içinde. <laughs> Hele hele Sevet'in.
Aç. <laughs>
Kanka ne yaptın?
Bak çok yakıştı.
Oğlum oha çok.
Lan aynaya bak. <laughs> Lan oldu bu arada.
Oğlum çok güzel oldum lan. Abi gotik olmaya karar verdim. Bir.
Ben rujunu şimdi halledeceğim.
Kanka gotik olmaya karar verdim.
<laughs> Bence de oraya yakışıyor. <laughs> Maskara tamam mı? Kanka gözümüzü çıkarmamak için ama belki.
Tamam. Tamam. Hangisini? Oo. Bu arada bu güzel.
Hı hı.
Kapat gözünü.
Ama kanka o çıkmıyor ya. Çok zor çıkıyor. Hı.
Ben beğenmedim ya. Kanka kapa gözünü. Açma şu gözünü. Kanka başkasına <laughs> bir dakika bir dakika. Ya dur. Başkasına da sürülmüyor. Kanka.
Kanka bu ne?
Kanka düzgün dur ya. Abi.
Yeter.
Tamam. Kirpiklerin içine sıçtığımızı düşünüyorum. Oğlum kirpikler ne kadar havaya kaldı.
Durduracağım size.
Tamam hadi. Oldu.
Kanka bir de kirpiğimi kıvırdım arkadaşlar. Kirpiğimiz içinde kalmasın diye. Tamam ona. Sen gözünü açma. Ben güzel süreceğim. Ben senin gibi iğrenç sürmeyeceğim.
Kanka vallahi güzel sürmeye çalıştım.
Ay iğrenç sürdün. Bak bana be. Aç be. Oha çok güzel sürdün lan.
Tabii oğlum gotikli ilk kadın.
<laughs> Hı.
Kanka açılıp saçlarımı platin mi yapsam? Sonra platin gotik olacak.
Sarışın gotiği düşünsene bak.
Hayaller. Oğlum çok güzel durur lan.
Sarışın gotiği kanka.
Kanka sarışın gotik çok güzel durur bu arada.
Bak bakayım ona. Oho kanka çok güzel sürdüm.
Oğlum harbi de güzel <laughs> sürdün lan.
<laughs>
Abi ben ona farı çok güzel sürdüm, tamam mı? Bu kanka tipe bak.
Oğlum bir şey diyeyim, yemin ederim çok güzel oldum bu arada.
Abi bak düşünmeliyim bu arada.
İçinde.
Oğlum gözlerim güzel oldu lan.
Aha annem mi?
Evet.
Sıçtırıyorum.
Kanka.
beş dakikadan ne olur?
Tamam hadi son rujumuzu sürüp gitmemiz gerek.
Her rujlu anlık da süreceğiz daha.
Kanka benim yüzümü yıkamam gerek.
Tam yıkayacağız zaten, dur.
Tamam.
Tamam.
Tamam hadi.
Kanka bak şimdi her şey. Bak anlık.
Hadi bana yap gidelim. <laughs> Ve ben sana yapayım gidelim.
Hayır hayır. Bak, bak anlıklar üç dört tane burada var. Burada var. Tamam hepsini kullan.
Annem çağırdı arkadaşlar. E bunlar aynı ya.
Kanka renkleri farklı.
Tamam. Başka şunlar mı var?
Hayır.
Tamam kankacığım. Kapa gözlerini. Kapa.
Hayır
Kanka bu ne? Bu ne kanka? Dur. Kapa gözünü.
hayır hayır.
<laughs> Kapa gözünü.
Çok pigmentli.
Kanka dur tamam tamam alacağım ben. Kanka o ses değil.
Çok pigmentli. Çok pigmentli bu.
Neyle dağıtıyorsun sen bunu?
Hı hı.
Bununla.
Kanka.
<laughs> Abi çok güzel oldun lan. Oğlum eridim lan. Tamam bak bunu da süreceğim.
Tamam yeter ya.
Hayır bunu da süreceğim.
Az sonra kanka onun için yok ya. Yok gerçekten yok.
Niye gelmiyor? Versene abi.
Tamam oğlum ya sonra
<laughs> Neyse tamam hadi tamam. Hayır bunu da süreceğim.
Yapma.
Love me. Kanka yüzüme tükürdü.
Oh canımı değsin.
Kalp yaptık yani bu da benden. Ya kalp kalsın yayma.
Tamam gel şimdi.
Kanka. <laughs> Bak yüzümü yıkayınca çıkması gerek, haberin olsun.
Çıkacak da.
Kanka annem şimdi ağzıma edecek bu arada, çabuk ol. Çabuk çabuk çabuk.
Bekle.
Hemen diyecek neredesin? Kanka tipe bak. Ben bunu atmam bir yere.
Bu çok güzel sürdüm. Bakayım. Oha benimkinden güzel oldu, kusura bakma ama neyse şimdi.
Oğlum senin makyajını çok güzel yaptım ya. Kanka.
Kanka seç bir tane ruj.
Ruj. Ne seçeyim? Bunu seçeceğim. Çünkü önümde bu var. Ya da bunu seçeceğim.
Ha?
Ucuz duruyor. <laughs>
Hı?
Oh my god, so beautiful. I want us. <laughs> Şey var ya. Hani kanka dudağına sürmeye şey. Oha oğlum dur lan. <laughs> Kanka dur ya.
Kendisi gidecek ya şimdi eve.
Kanka dur. <laughs> Ya kanka dur. <laughs>
<laughs> Sen bekle.
Oha oğlum çok güzel oldu lan.
Ben şimdi sana çok çabuk çıkan bir şey yapacağım. Gel.
Çabuk çıkan yap. Ciddiyle kanka.
Ben çok çabuk. Vallahi çok çabuk.
Hmm.
Kanka sıçtı. Ağzına
Mesela dudakları çok küçük.
Evet var. Hmm. Kanka ne yaptın?
Ne kadar bitmedi dur.
Aşkım.
Gel.
Ya ben doğal sadeyim.
<laughs> Bak bana bak.
Obo. <laughs>
Bak bana.
Kanka sıçtı içim.
Hadi fotoğraf çekelim boş ver.
Evet arkadaşlar. Bunu böyle uğurluyoruz. Annemin yanına gidiyoruz.
Baba şuradan.
Bay bay. Kral. Neyse annem ağzıma edecek. Video bu kadar. Bye.